Usta 42'den herkese selamlar. Bugünkü konumuz otomatik giyotin cam sistemleri. Otomatik giyotin cam sistemleri diyoruz çünkü bu sistemin manueli de var. Manuel giyotin cam sistemlerini biz Usta 42 olarak ve birçok usta da tercih etmiyor. Çünkü kullanışlı değil. Açılıp ve kapanması bayağı bir zor. Biz bu videoda otomatik giyotin cam sistemlerini ele alacağız. Şimdi son zamanlarda bildiğiniz gibi kış bahçeleri, villa ya da müstakil tarz evler çoğaldı. Bu fark etmez. Apartmanlarda da balkonlara giyotin cam sistemleri takılabiliyor. İnsanlar giyotin cam sistemlerini neden tercih ediyor? Tek bir tuşla kumanda vasıtasıyla açılıp kapanabiliyor. Birincisi bu. İkincisi, cam balkon gibi açıp kapaması bir dert değil. Yani cam balkon giyotine göre bir dert. Evet. Örneğin 20 metrekare bir cam balkon ve 20 metrekare bir giyotin düşünün. 20 metrekare bir cam balkonda ortalama 20 tane tabak cam olur. Bunların hepsini açıp ki hepsini bir köşeye toplayamazsınız. Bir köşeye maksimum 7 ya da 8 tane cam toplarsınız. Bu durumda bir köşede 8 cam, bir köşede diğer 8 cam, L şeklinde ise diğerinde 3-4 cam olacak. Bunu müşteri pek sevmiyor son zamanlarda. Neden? Çünkü giyotin çıktı ve onu gördükten sonra. Ama 5 yıl önce cam balkonda PVC'ye göre kıyaslanıyordu ve çok güzeldi. Otomatik giyotin cam sistemlerinde nelere dikkat etmeliyiz? Birincisi motoruna. Motor, Somfy ve Mosel öneriyoruz. Somfy motor özellikle öneriyorum. Akıllı ev sistemlerine de uygun bu motor. Uzun ömürlü. Restoran, kafe tarzı yerlerde 7 yıl, 8 yıl gibi bir ömrü var. Konutlarda 12-13 yıl açıp kapama sayısı var bunlarda. Çünkü çok sık açılıp kapandığı zaman 7-8 yıl. Ev gibi, kış bahçesi gibi yerlerde günde en fazla 1-2 defa açılıp kapanacağı için bu 15 yıla kadar çıkar. 2 yıl garantisi var. Tüketici Koruma Kanunu kapsamında elektronik ürünlerin hepsinin 2 yıl garantisi var. Bu 2 yıl garantisini Somfy ya da Mosel size motorunu gönderir herhangi bir bozulma olduğunda ama montajını ve sökme işlemine karışmaz. Bunun için ustanız, firmanız bunu ücretsiz bir şekilde yapıyor olması lazım. Bu da garanti kapsamında. Diğeri dediğim gibi akıllı ev sistemleri, cep telefonu, Wi-Fi kontrol, bunlarla uzaktan kontrol. Evinizde değilsiniz, şehir dışındasınız, giyotini açıp kapatabilirsiniz. Tabii neden buna ihtiyaç duyacaksınız? Yani sonuçta evde değilseniz giyotini kapatabilirsiniz. Ama diyelim ki Oturduğunuz balkonunuza giyotini açmak istiyorsunuz. Cep telefonunuzdan aç kapa yapabilirsiniz. Bu da artıları arasında. Diğer uzak doğu mallarını biz önermiyoruz. İşte Tube var, Dici var, Mogi var, böyle değişik değişik ürünler var. Bunları giyotin sistemlerinde kesinlikle tavsiye etmiyoruz ve siz kesinlikle uzak durun. Eğer ustanız size otomatik giyotin cam sistemi yapıyorsa motorunu kesin sorun ve motor markasını dediğim gibi ben Somifi tavsiye ediyorum. Diğer bir husus motor sistemine tamam çözdük. Alüminyum. Şu anda 2023'ün Ağustos ayında bunun metrekare fiyatları yaklaşık 6-7 bin TL. Siz bunu 4500-5000 TL yapan firma var. Sizde neden pahalı diye sorabilirsiniz. Çok basit. Motor Somifi örneğin giyotin sistemlerinde adet başı sadece 11-12 bin TL gibi bir ücret arttırırken bu adet ücret yalnız 4 metreye 2.50 gibi bir giyotinde motorun tanesi bu fiyatlarda. Mosel 8-9 bin TL arttırıyor. Uzak Doğu malları 5-6 bin TL ücreti var. Bir kere Somifi motor diğer rakiplerine göre aşağı yukarı iki katı pahalı. İkincisi alüminyum. Otomatik giyotin cam sistemlerinde genişlik maksimum 4 metre oluyor. 4,5 metre de olabilir ama 4 metre diyelim biz. Yükseklikte 2,75-3 arası. Bundan ötesi motor da taşımaz. Ön cam, yani bu cam bunu kaldırmıyor. Neden diyorsanız cam bombeleniyor. Yani esniyor. Bu ölçülerdeki bir otomatik giyotin camda biz Bevella markası kullanmamızdan ötürü ortalama 65-70 kilo alüminyum kullanıyoruz. Kalın bir malzeme. Kalın olmak zorunda zaten. Yukarıya cam kalkıyor, iniyor. Yani onu taşıyıcı sistemler, direkler kalın olmak zorunda. Biz 70 kilo kullanıyoruz. Alüminyum kilosu bir gün 140 TL. Bunu 0,50 milim incelttiğiniz zaman bu düşer 55 kiloya. Etti mi sana 15 kilo kar? Bu da 140 liradan ne yapar? 2500 liraya. Motorundan 6000 lira ucuz tercih ettiniz. Alüminyumdan da başka bir marka, yani bu işlerde birazcık adi bir marka tercih ettiniz. 2,5-3 de oradan 10.000 TL, yani metrekareye vurduğunuz zaman ortalama 1500 TL sadece bunlardan. İçinde kullanılan zincir kalitesi ya da kayışlı sistemse kayış kalitesi, diğer aksesuar kaliteleri, silinebilir sistem, cam kalitesi, cam tiyakon mu, silikon mu, bunların hepsi birleştiği zaman siz metrekaresine tabii ki de 5000 TL'ye bulabilirsiniz.
Çok önemli bir nokta. Motora dikkat edin. Alüminyum kalınlığına dikkat edin. Alüminyum kalınlığı 3 milimden aşağı olmasın. Dediğim gibi gidin görün alüminyumları. Üçüncüsü cam. Cam silikon dolgu değil, tiyakol dolgu tercih edin. Silikon dolgular ileride sorunlar çıkarabiliyor. Yapmışken yani bunu tiyakol yap. 15-20 yıl kullanacaksınız. Ucuza kaçmayın. Ama müteahhit sözleşmede yazmış işte ev projede satarken giyotin cam sistemi olacak diye. İnşaat bitiyor. Ondan sonra diyor ki ya böyle bir şey yaptık. Bize kalite önemli değil. Önemli olan açılıp kapanması kumandayla diyor. Yaptırıyor, tercih ediyor yani. Ama siz kendi evinize yaptırmayın. İş yerinize de yaptırmayın. Diğer bir husus ise işçilik. En önemli nokta. İstediğiniz kadar kral malzemeyi kullanın. Ustanız kötüyse bu iş olmaz. Bunun için de size tavsiyem internette ya da araştırırken yorumlar olsun, sosyal medya hesapları olsun ve iş yerini kesinlikle ziyaret edin. El ayağı düzgün bir işletme mi? Bu giyotin camı başka bir yerden alıp montajını da başka birilerine mi yaptırıyor? Yoksa bizzat imalatını kendi yapıyor, montajını kendi mi yapıyor? Bunu gidin malzemelerine bakın. Eğer sizi kendi iş yerinden çıkıp da başka bir yere malzeme bakmaya götürüyorsa kendi yapmıyordur. Alıyor, satıyor, komisyon yiyor. Budur. Bu da ileride oluşacak bir tamirlerde o aldığı yere arıyor. Oradan bir randevu alıyor. Size öyle bir gün veriyor. Sonra o onu ekiyor, o da size ekiyor gibi. Çünkü müdahale etme yeteneğine sahip değil. Giyotin cam sistemini bizzat imalat ve montajını yapan firmayı tercih edin. Bunun için de firmayı kesinlikle gidin, ziyaret edin, görün. Ve son söz. Eğer bir malı, bir hizmeti özellikle alın teriyle yapılan bir iş ucuza yaptırıyorsanız ya da yaptırdığınızı sanıyorsanız bilin ki sonradan çıkacak olan hataları peşinen üstlenmiş sayılırsınız. Ülkemizde kimse alın terini bedavaya satmaz. Ya alın terinden kısar, yani zamandan kısar ve işçilikten, uğraştan kısar ve malzemeden de kısar. Size böyle %25, %30 gibi bir ucuza ürün satar. Kimse kimseye, yanlış anlamayın, ucuza işçilik yapacak kadar enayi değil. Bugün evinize çağıracağınız bir usta bir avize ya da bir anahtar priz takması için geldiği zaman 500 lira, 600 lira sadece saatlik işçilik alıyor. Usta bulunmuyor zaten. Sıvacı yok, alçıcı yok, boyacı yok ortalıkta ki siz ucuza bulduğunuzu sanıyorsanız, ya dediğim gibi bu işte bir bit yenliği vardır. Kapora konusunda da dikkat edin tabii böyle yerlere. Yani kendinizi aldatmayın. Bilindik, bu işe önem veren, işini seven kişilerle çalışın diyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.